<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraberiz. Bugün piknik yaptık. Piknik bitti.
Çocuklarla kaynanam gelmiş.
Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Öyle bir dışarı
Devam edelim.
Devam edelim. Gökhan da burada.
Ayakkabılar falan giymişler.
Şurada Ayhan amcamız var. Eve gidiyoruz ve bu öcülü taraflardan.
Yemin ediyorum şu anda kalın kalın şey giymiş olmuş.
Umarım bizi tutup dövmezler. <laughs>
Evet arkadaşlar, Cinliköy'e geldik şimdi.
Hala daha kilitliyor. Salya hepsi düşüyor yani.
Cinli köy.
Şimdi oraya girip 1985 yılında bu köy
Halay çekeceğiz.
Az önce kaynana diyorum ya arkadaş ben köyden çıkmış.
terk edilmiş. Bu binalar terk edilmiş. Çek. Orayı çek.
Ben taşınmış.
Evet, amcam kafadan atıyor bu arada.
Ulan insan niye Erzurum'a taşınır?
<laughs> Dermiş dermiş. Ama gerçekten öyle.
Ya İzmir'e git, Antalya'ya git, İstanbul'a git.
Şakasına dedim bu arada, biz burada yaşıyorduk eskiden.
Ne bileyim.
Evet, yıkılmış.
Sonra öcüler falan geldi, bize kaçtık.
Yani dedim Fırat dedim, aşırdan burada
Bu biraz şey.
Bu arada şakalı konuşmama bakmayın, gerçekten öyle bir şey var.
taşınmak
Evet.
Kanal ben o.
Vay buradan taşınmam. Ne bileyim Ağrı'ya taşınmam.
Ezan saati ezan okunmuyor ama başka vakitte ezan okunuyor.
Taşınacaksan büyük şehre taşınırsın ve deniz olan bir yere taşınıyor.
Yani ezanın vaktinde ezan okunmuyor arkadaşlar.
Ya arkadaş bizimkisi gelmiş Erzurum'a Karaman
Şu an ışıklar var. Normal ev, normal bina. Ama şu an içeride ve apartmanda hiç kimse yok.
Kimse yok.
Seslerden de bilindiği gibi,
Baksanıza. Şurada bir tane deli oturuyor arkadaşlar. Ben neden oturduğunu bilmiyorum.
işte o yıkık yerlerde çek.
Şu şekilde.
Harabi dereler.
Harabi dedeler?
<laughs>
Kara dedeler o şey değil miydi ya?
Benim gösteriyorsun ya.
Başka bir tane. Ama bu arada arkadaşlar bunlar çok uzun zaman önce yapılan evler.
Merhaba arkadaşlar.
Şunlar çok uzun zaman önce yapılan evler. Ve bu evler yani hiç girilmemiş ve hiç dokunmamış. Bu mahalleye girilmiyor. Biz de mal gibi buraya geldik ve şurada piknik yaptık. <laughs> Çok gerizekalı.
Ama çok güzel bir piknikti.
<laughs> Mesela şuralar hep okulda eskiden ama artık değil.
Erzurum'da yaşayanlar buraya gelmesini tavsiye ederim.
Yazık kafana. Duydunuz mu arkadaşlar?
Oğlum uyuştu ya.
Burası küçük bir köy. Köy denilmez aslında. Köy değil ama Gökhan gel şuraya biraz yakınlaşalım.
O seslere bakın. Polis sesleri.
Allah bilir. Aslında var ya tırsıyorum oraya gitmeye ama biraz yaklaşacağım. Şurası halk içinde köy gibi biliniyor.
Evet.
Dağ mahallesi diye geçiyor.
Şurası da biraz yaklaştırır mısın?
Şurası eskiden bizim evimizdi Gökhan.
Evet, şöyle bir yaklaştır şu.
Şimdi belki görünmüyordur.
Ama yıkılmış. Ben göremeyebilir, çok karanlık.
Şurası ışığın alçadığı şurası.
Evet, şurası.
Bizim eskiden evimizdi ama orası daha güzeldi.
Evet. Evet.
Küçükken veletken biz yapıyorduk. Şurada bir tane deli abla oturuyordu, yakınlaştırayım.
Evet. Şu.
Şurada. Naciye mi diye? Bismillah, Fırat amca ödümü patlattı. Orada deli bir kadın oturuyordu, insanlara saldırıyor.
Evet arkadaşlar.
Öyle böyle değil, korkunçtu.
Gökhan Asaf Polat. Evet ama arka planda ben konuşan dayımla o da video çekecekler. Onun kanalına abone ve Gökhan Asaf Polat kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bu arada size tanıtacağız. Biz halalarımızı ve babaannemizi göstermeyeceğiz.
Oralara bak hele ya.
Çünkü neden? Allah bilir.
Allah kadar.
Arkadaşlar size yarın bir vlog daha gelecek.
Çok şükür Allah'a hamdolsun.
Allah bilir. Bir vlog daha. Yarın ne vlog olsun?
Ya bıraksınlar adam çoluk çocuğunu görsün bir çıksın ya.
Bekle. Video çekiyoruz.
Allah'a hamdolsun.
Gökhan. Mahalle maçı gelecek yarın. Gökhan bir kadro ayarlasın sonra.
Vallahi ya böyle mutlu oldum ki ya.
Eymen, Mirza falan filan işte ıvır zıvır.
Öyle şeyler gelecek. Şimdi şu ayakkabıları alalım. Çünkü mal olduğumuz için buralara kadar geldik.
Gelin.
Şunu kim alacak?
Kameraman yaklaş. Burası da bir anne göstersin.
Şu şekilde bakar mısınız? Hiç dokunulmamış.
Evet, şimdi burası eskiden sağ yapmışlar ama yıkmışlar.
Evet. Evet.
Şimdi yine böyle yapmışlar.
Bu arada burada arkadaşlar gerçekten paranormal olaylar oluyordu eskiden. Geceleri falan dışarı çıkınca korkuyorduk mesela biz.
Arkadaşlar şu küçük köy dedik ya biz size. Orada bir tane aşağı var.
Bazı insanlar geçiyorlar ama burada.
Benim dayımın arkadaşı kayıyormuş, kayıyormuş. Sonra bir uçmuş, elini ayağını kırmış.
Ön ayağını mı?
Ellerini, ayağını, her tarafını kırmış.
Ay çok kötü. Şöyle bakar mısınız? Bunu biz eve gidince yayınlayıp televizyondan izleyeceğiz. <laughs> Gökhan, videoyu durduruyorum. Şunu bir şey yapayım. Tut bunu bir. Bekleyin.
O yapar.
Çok fazla ses geliyorsa çok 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 özür dileriz. Baksanıza. Şuraya gece gidebilir misiniz siz lütfen? Şu şey evleri demiyorum. Onların önünde dağlar var.
Burada 24 saat vlog gelsin mi?
Gelsin mi? Yorumlara yazın. Gelsin mi?
Eğer istiyorsanız biz abone sayısından biliyoruz.
Şu an şey yok, ışık yok biraz.
Alıyoruz.
Nasıl Gökhan şunu tutsana, ben oraları bir çekeyim.
Tamam.
Şu an elimde şeyler var. Şuralara.
Yaklaş kameraman.
Yaklaşıyorum, daha ne kadar yaklaşıyorum. Bunu sabah geleceğiz biz. Yarın pazar olduğu için. Bugün belki yarın Fırat amcamı ikna edip buraya gelebiliriz.
Ben arkadaşlar salonda 24 saat gelsin mi?
Gelsin mi? <laughs> Ya, korkarız ama biraz.
Yorumlara yazın. Salonda 24 saat.
Ha salonda. Tamam ayarlarız, güzel olur.
Ama çok bir
Lan adam bize bakıyor. Camdan bakıyor. Neyse.
adam bize bakıyor.
Funda değil. Bana ne?
Sen kimsin lan bakıyorsun bize?
<laughs> Gökhan mal mısın sen oğlum?
<laughs>
Bu arada onlar arkada kaldı. Biz önde gidiyoruz. Şöyle gölgemi görebilirsiniz. Bu arada bunu izleyen tüm sınıf arkadaşlarıma şöyle diyorum. Allah sizi, neyse sizi çok seviyorum. <laughs> Birkaç kişi hariç hepinizi çok seviyorum. Kız erkek hepinizi çok seviyorum. Özellikle Tesnim. Teslim'i çok seviyorum. Gökhan sen de selam gönder arkadaşlarına.
Ben bütün herkese, takipçilerime, arkadaşlarıma, herkese, bütün Türkiye'li olanlar arkadaşlarımıza seviyorum ben. Öpücükler.
Öpücükler. <laughs> Şöyle biz artık o köyden geçtik. Köy dediğimiz mahalleden geçtik. Çünkü şu bizimkiler aşağı arkada kaldı.
Burası da
Burada şurası bizim eski evlerdendi.
evet, burası da benim amcamın evi.
Şuralar. <clears throat> Woohoo!
Ama penceresi arkada.
<laughs> Penceresi arkada. Buralarda şöyle marketler yoktu bu arada.
Aa, ne kadar yol yürüyeceğiz.
Şunlar da yoktu. Eskiden yapmışlar.
Sonra gideceğiz, merdivene bineceğiz.
Merdivene mi bineceğiz?
<laughs> Ya merdivende yaşıyoruz. Anneannemlerin orada hiç böyle şey yok. Otursun. Tam 6 kat yürüyeceğiz.
Bu arada yarın Fırat amcamı ikna edebilirsek, kesin konuşmuyorum. Fırat amcamı ikna edebilirsek buraya gece değil sabah geleceğiz, gece geri gideceğiz.
Yani 24 saat.
Fırat amcamla birlikte oraları hep gezeceğiz arkadaşlar.
Son giden son oradan giden kazanır.
Allah çarpsın o. Kur'an çarpsın ses geliyor. Fırat amca!
Anne!
Benim... <laughs> Gökhan koş!
Ay!
Beni öldürseniz gitmem oraya. Oradan çocuk sesi geliyor.
La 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 abi.
Anne! Anne şurada.
Ne diyorsun sen? Allah çarpsın.
Köpek gelir.
La köpekler zincir oğlum.
Arabayım abi dışarıdaki fotoğrafını.
Orada ses geliyor. Allah çarpsın oradan ses geliyor.
Bir de o ses geliyor.
Beni öldürseniz oraya sokamazsınız. Gökhan gel şu taraftan gidiyoruz. Yemin ederim keşke o sesi size çekebilseydim.
Şey,
Kedi desem kedi değil, köpek desem köpek. Ya Fırat amca korkutma ya. <laughs> Ya Saf.
Sen safın tek sen her şeyden.
Bak duydun mu? Yine aynı ses geliyor. Cin görmüş gibi yapma hareketi.
Sen onu gör. Tamam onu görmüyor musun sen?
Neyi?
Önünde görmüyor musun? Oo, Asmi.
Ya Fırat amca atma, ben korkmayacağım.
Omuzdan atladı şu an omuzdan.
<laughs>
durun sessizlik.
Hemen Kemal sen paylaşmışlar.
Umarım köpekler
Bak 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 diğer yolun ortasında köpek.
gördüm.
Asmi gel. Asmi Asmi gel Asmi.
Allah çarpsın yolun ortasında köpek oturuyor.
Arkadaşlar, burası da benim annemin okulu.
Sen hep ben alsana. Sen de.
Burası benim annemin okulu.
Oo, oradan çok garip sesler geliyor. Fırat amca yarın seninle buraya gelmeyi planlıyoruz.
Anne.
Ben gelmeyi seninle planlamıyorum. Hatta mümkünse bir daha görüşmeyelim.
Neden? <laughs> Niye öyle diyorsun ya?
Kardeş.
Arkadaşlar ikna edemedik.
Geliyor.
<laughs> Kaçın. Allah.
Plakalar çekmemeye çalışacağım.
Şu an arkadaşlar
Çekmemeye çalışacağım diyorum çünkü plakalar çektim.
Yine verdin
<laughs>
burası da seç market.
yarımı.
Seç market.
Seç.
Acımı almadın, yaramı sarmadın.
Seç seç al. <laughs> Reklamımız bittiğine göre.
Sözümde durmadın sen de.
<laughs> Neyse. Bu şekilde buralar. Allah'ın belasını ve ben
Yarına bırakmam, yanına bırakmam.
ve Gökhan ve Gökhan'ın gölgesi ve Fırat amcam arkada geliyor. <laughs>
Abi işte.
Beni öldürseniz ben o taraftaki ses çıkan sese gitmem. Belki yarın giderim. Belki imkanı olmaz. Olabilir.